Oğlum bu ne? Sizi burada öldüremem değil mi ben? Vurayım artık bir tane. Patlayacaksınız patlayın, beni de germeyin. Ya köpekçiklerim öldü ya. Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Warden Lucky Block Boss Fight ile karşınızdayım. Öncelikle bu Lucky Block Boss Fight olayını ondan size bir bahsedeyim. Envanterimizde bulunan yaklaşık 45-50'ye yakın şans bloğunu açacağız. Ve sonunda bir tane devasa boss'la kapışacağız. Ve bu her teması değişecek her seferinde. Savaştığımız boss'lar değişecek. Hani Lucky Block'lar neler olsun siz söyleyin, biz de yapalım efendim. Hatta şöyle göstereyim. İşte Warden'ımız burada. Abi çok güzel duruyor ya. Evet, üst taraf biraz yamuk ama yönelince düzeliyor. İlginç, tamam. O zaman ufak ufak başlayalım. Bunu kırdım. Bu ne oğlum? Regeneration 4 güzelmiş, alırım ben bunu. Yalnız bayağı bir iksir gömüyor bana. Bu ne abi? Sturdy Hat. Full set yo, full set de vermiyor. Bu ne? O. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Uzak dur benden. Abi bu ne ya? Aklımı aldı. Bu arada eğer severseniz ileride daha farklı bir şekilde yapacağım. Hani bundan çıkanlarla beraber oradaki köyler ticaret yapılabilir falan. Tabii sizin seriyi sevip sevmediğinize bağlı. O yüzden şöyle güzel bir like atın, bekliyorum. Şimdi bunu kırdım. Selamun aleyküm. Bunlar bana mı asabi? Neye asabi acaba? <laughs> Kırdım. Aa güzel, can dolduruyor. Oo bu ne abi? Gleaming. Daha iyi koruyor. Çok iyi, çok iyi. Aa bunlar da yavru kurtlar. Ben bunlardan boss'ta savaşırken kullanırım ya sizi. Gelin bakayım siz. Bunu kırdım. Hayır ya. Üf, sen ciddi olamazsın. <laughs> Abi bu ne ya? Kill çekiyorum. Hani bildiğin işkence. Ha, siz de neye bağırıp duruyorsunuz yarım saattir. Bunu kırdım. Spam sen şaka yapıyorsun harbi mi? Aa, çok iyi. Abi ordumuz olur köpeklerden. Gel bakayım, gel gel gel. Bunları atayım, işime yaramayacak zaten. Ha bunlar kaldı, dur. Bunu kırdım. Aa güzel, benim atım çıktı. <laughs> Eşeğim çıktı pardon. Bunu kırıyorum. Deri zırh. Bir alta yaramaz. Abi güzel bir şey çıktı. Güzel. Oo. Yunus'un şanslı kılıcı. Yani standart şeyler çıktı şimdilik ya. Farklı şeyler bekliyorum ben biraz. Kek, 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 kek. Abi bu ne, kaç tane kek yağacak? Abi güzel yani, yemek ihtiyacımı karşılarım. Aa bu ne? Bu ne işe yarıyor lan? B'ye basarak kontrol edebilirsin diyor. Oha bu ne? Tutkal mutkal var. Aa güzelmiş he. Bu ne? Spiral lollipop. Yiyebiliyor mu bunu ben? Aa hızım artıyor. Çok iyi, çok iyi. Tutkal ne işe yarıyor? Yapışıyorlar mı? Aa yapışıyor. Lan çık, bırak. Bırak beni. Kır abi şunu. Aa bu ne? Flappy uçmamı mı sağlıyor bu benim? Kullanamıyorum da. Ha bu ayağa tak. Aa bir dakika. Abi <laughs> çok iyi. Çok iyi. Abi çok güzel. Hadi bak. Ya ne bu ne ya? Ya gene aynısı. Instant tent. Bu ne? Anında çadır. Bakalım. Aa harbi çadır çıktı lan. İçinde ne varmış? Boş. <laughs> Bir halt çıkmıyormuş içinden. Şunları atabilirim artık, envanterimde yer kaplamasın. Kötüleri en son açacağım. Kötüleri make it Fortune 100. Oo, aa, çok iyi. Çok iyi. İksirler beni fırlat, dayanıksızlık veriyor. Dayanıksızlık <laughs> denebilir mi bilmiyorum ama. Aa bu ne? Wealthy Hat.
Daha mı güçlü bu? Evet, daha güçlü. Umarım boss fight'ta bir karambole gitmeyiz. O kadar yapıyorum ama. Allah, aklım gitti ya. Çok güzel, çok güzel. Devam, devam. Açmaya devam. Hayır, bu ne oğlum? Bu ne? Oo. Abi böyle şey mi olur? Uzak dur. <laughs> Abi ben kaçıyorum bunlardan. Oo, onlar ne öyle ya? Bu ne? Aa, benim klonum. <laughs> Gel bakayım. Oo, bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. Kurtlar, siz niye saldırmıyorsunuz abi? Saldırın bana. Ya uzak dur sen de ya. Uzak dur. Abi ne vuruyor? Ya zehir attı. Ya ayaküstü de zehirledi beni ya. Ya abi. Hadi devam, açmaya devam. Aa güzel. Altın blok alırım. Alırım. Şunları da alacağım ha, onlar aklımda. Alamıyorum çünkü envanter ağzına kadar dolu. Bu ne? Aa ya abi güzel. Güzele benziyor. Unbreak. Aa, idare eder. İdare eder. Tercih etmem. Bu ne? <gasps> Oğlum bu ne? Sizi burada öldüremem değil mi ben? Vurayım artık bir tane. Patlayacaksınız, patlayın, beni de germeyin. Ya köpekçiklerim öldü ya. Bu ne? Astral Dust. Geç. Geç. Ben bunu kullanayım en iyisi ya. Hadi ne? Kurabiye. Bir halt çıkmaz. Bu ne lan? Aa! School of Your Futures. <laughs> Çok iyi. Ve ne? Ya gene mi abi? Abi sevmiyorum. Köpeciklerim ölecek. Köpeciklerim ölecek. Ha iyi, ölmediler. Ölmediler Allah'tan. Ha, lavı kullan. Suyu kullanabilir. Bunlar ne? Şöyle hop. Oo çok güzel abi. Bayağı eğlenceli lan bu. Tık. Allah, kendimi yaktım. Ya oğlum köpeciklerim ölüyor ya. Su yok mu? Su yok mu şurada? Ya oğlum her şey elimden alındı ya. Bu ne? Aa ne güzel. Tamam, öleceksen öl sen de. Aa ne bu? Oo güzel. Güzel. Elması alırım. Elmayı da alırım. Çok güzel. Hadi bakayım. Baş. Baş çıktı. <laughs> En kolay özetlenebilir hali bu baş. Su kovasını alayım. Su kovası lazım olur bana. Aa, abi bayağı güzel şeyler çıkıyor ya. Baksana şuna. Herobrine. <laughs> Bu ne? Şimdi basarsam ne olur? Ha, yumurtayı veriyorsun. Ben de farklı bir şey gelecek falan sandım. Neyse. Aa bu bloklar ne? Çok güzele benziyorlar. Kırabiliyor muyum? Aa spiral lollipop. Aa kurabiye. Bunu alırım. Şeker bloğu falan var. Bu şeker bloklarını şekere çevirip... Aa evet. Bakayım ne veriyor bu? Yersem. Oo, çok iyi. Hız falan veriyor. Şu atsam mı şu kazmayı emin olamadım ya. E ben bunu yersem ne olur? Ay yanlış koydum, yanlış koydum. Neyse kıralım. Ya hayır, kafana sıç. Hayır öldüler. Bunu kırdım. Aa bu ne? Herhalde zehir falan veriyor. Açlık. Oha oğlum ben ne yapayım onu kime karşı kullanacağım? Bosslar acıkıyorsa bilemiyorum. Bu ne? Abi çok güzel, çok güzel. Emerald. Alırım. Bunu da alırım. Ardite'ı alsam da işime yaramaz zaten. Geç. Bu ne? Ha, az önce çıkanlar çıktı. İyi iyi, idare eder, idare eder. Hangisi daha iyi bu kılıçtan ona göre seçeceğim. Bu Unbreaking var. Bunda Looting var. Looting'i geç. Looting'i geç. Aa gizemli köy. Ne haber? Elmasa. Oo bir dakika merak ettim şimdi. Senden alırım ben. Kullansam bir kullanayım. Ne veriyor? Oo bu bayağı iyi. Ben ondan birkaç tane daha alabilir miyim izninle? Çok güzellermiş bunlar. Tadı damağımda kaldı. Ya oğlum sen nereden geldin? Gerisi önemli değil. Gerisi önemli değil. Şunu atabilirim. Şunu atabilirim. Uzak durun benden. Flash of Doom. Oha bu ne oğlum? Bu ne?
Abi kırılmıyor. <laughs> Kırılmayan blok koymuşlar. Aa, devasa olanı var. Abi çok iyi. Kırdım. Bu ne? Şimdi bunu indirsem ne olur şalteri? İçinde bir şey var mı? Önemli bir şey. Kızıltaş sistemi eklemişler ha. Ben de diyorum herhalde içinden bir şey çıkacak. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Oğlum ne abidik gubidik şeyler var bunda. Hop. Şeker blokları standart. Hop, vurdum. Oo, bu güzele benziyor lan. Kırdım valla. Hop. Block of Manuli. Bunda bir şey yapamam şu anda. Bunun için şeyler yok. Malzemeler yok. <gasps> Bu ne oğlum? Semcim uzak durur musun canım? Semcim. Oğlum kaç tane şey çıktı lan? Bir stack. Oha, 1,5 stack çıkmış. Selamünaleyküm. Tek yedi lan. <laughs> Tek yedi. Oo, hadi bakalım. Açtım. Anında çadır. Gerek yok. Gerek yok. Aa, gingerbread. Ne bu? Bunu merak ettim bak. Hop. Ya abi gene bak aynı halttan çıktı. Abi niye böyle gıcık şeyler çıkıyor benim şeyim önüme? Ya hepinizi tek tek böyle öldürmem gerekiyor değil mi? Vallahi ben buraya girerim, çok güzel gözüküyor. Aa, şeker meker var. Ya şu tutkalı kullanacağımı sanmıyorum ya. Ben bu tutkalı atacağım ya. Şu şekeri merak ettim bak. Magenta olan. Ne bu? <laughs> Anlayamıyorum ki, hepsi efektin hepsi bende var zaten. Hop bakalım ne çıktı? Aa, bu ne? Carving your side. Anlatıyor abi, ben bunu niye okuyayım şimdi? He, bu yaprakları böyle kazımaya yarıyor. Kaç vuruyor peki bu? 4. Ne altıma yarayacak anlamadım. Şimdi şansları açalım. Şanslardan sonra şanssızlara geçeceğim. Aa, gene aynı şeyden çıktı. At bunu. Hop. Bol bol tecrübe puanı. Oh, ver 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 ver. Bu arada bunu açayım. Yani kullanmayacağım ama olsun. Bu ne? Abi o ne? Oğlum bu ne? Ne oluyor oğlum? Oğlum sen nesin? Aa, burada oyuncu kafaları var. İşime yaramaz ama güzel. Çok güzel, çok güzel. Oyuncu kafaları güzelmiş. Hop, Spiral Dungeon. Merak ettim lan. Hop. Oha. Birden geldi lan. Bunu kırabiliyor mu, içine girebiliyor mu? <gasps> Anam hayır. Ben bunun içine girebilecek miyim acaba? Herhalde bu dünyadan dolayı böyle yamuk yumuk bir şey çıkarttı. Yoksa daha fazla çıkartırdı gibime geliyor. Bu dünyadan dolayı böyle oldu herhalde. Şimdi şanssızlara geliyorum. Hadi geçmiş olsun. Kırdım. Ha, bu pek de şanssız sayılmaz. Gel bakayım. <laughs> Pek şanssız sayılmaz yani. Hadi ultra şanssız. Bu ne lan? <laughs> Kendini vurdu. Allah. Dalga geçiyordum, beni vurdu ya. O ölmez değil mi orada? Abi okum da yok. Hı, ok geldi, güzel güzel. Ok geldi. Aa bak bu bayağı güzelmiş. Bu bayağı güzelmiş. Şanssızlardan devam. Hop. Hayır hayır. Yemezler. Yemezler. Onu yemezler. Bu ne? Hı, aynı. Güzel. Bunu kırdım. Bu ne oğlum? Saldırın. Saldırın. <laughs> Saldırı köpeklerim. İlla yay mı kullanayım? Ha? Ha? Oha lan, bana vuruyor baya. Saldırın, acımayın. Uy, bu hasar ne? Hasara bak, tek kalbim kaldı. Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim? Abi bu aşırı güçlü, ben bunu indiremem. Bu aşırı güçlü oğlum, bunu ben nasıl indireyim? Ölmüyor ki. Şuna bak. Abi yuh ya, harbi şanssızlık da bu kadar olacağını düşünmedim ben ya. Pişt, gel buraya, gel buraya, kuru kafa. Ya öldüreceğim, başka çarem yok yani. Oha sen niye atladın? Hah, o ne? Oo çok iyi. Abi çok iyi ya.
Oo, bu bayağı güzel. Bu bayağı güzel. Ama sanki bunlar daha bir güçlü gibi ya. Şimdi elinde bunlar bulunsun, sonra değiştiririm ben onu. Tamam, elimizde hiçbir şey kalmadı. Kullanacağımız şeyler belli başlı zaten. Tamam, zümrüte falan ihtiyacım yok. Bunu atabilirim. Golden Apple'ım kesinlikle lazım. Ender Pearl acil durumda kullanırım. Lollipop'u yerken savaşır. Tamam. Hydra canlandıracağız bu arada. <laughs> Umarım bu kadar düşük kılıçla şeyle öldürebilirim durability ile. Şöyle 3 tane alacağım. Sonra şey yapacağız. Yani önce birini öldürebilirsek, diğerini öldüremezsek öbürüne <laughs> deneyeceğiz. Ben koyuyorum. Hadi geçmiş olsun. Oo. Köpeğe saldırdı direkt. Abi direkt köpeğe saldırdı ya. Hadi öldürürüm ben bunu herhalde. Aa güzel lan, tek kafada indirdim. Çok güzel, çok güzel. Allah, bayağı vuruyormuş. Neye atar çekiyorsun? Neye bağırıyorsun? Tamam, bu kafayı da indirdim. Çok güzel, o kafayı da indirdim. Şu ağzı açığı öldüreyim ben en iyisi. Oha. Oğlum tek attı lan. Hiç beklemiyordum. Şu şans iksirini içelim mi? Hadi bakalım. Şimdi gel beni öldür hadi bakayım. Şimdi öldür. Bir alt yapamazsın. Abi yanma koruması yok mu bende? Valla Fire Resistance'ı gömdüm abi. Hadi bakayım. Bak şu kafa sarıyor. Bak şu kafa sarıyor. Hadi. Hadi. Tamam, bu kafayı indirdim. Biri gidiyor, biri geliyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Oğlum ben bu kadar nasıl vurdum lan? Oha. Hadi. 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 İşte bu. <laughs> Haydır öldürdüm. Abi bunun durability'si bayağı varmış ya. Ben dedim böyle öldüremem öldüremem de öldürdüm yani. Oo çok güzel, çok güzel. Bunu yiyeyim ben en iyisi. Yalnız şunu hiç kullanmak nasip olmadı ha. Onu aldık o kadar da. Abi hem kendi kopyamdan oluşturdum hem de şu Naga denen şeyi çağırdım. Bakayım bunu bu benden mi bu arada? Aha birbirine bulaştı lan ya ateşi. Gel bakayım, gel gel gel. Abi çok basit ölüyormuş ya. Beklediğimden kolay ölüyormuş baksana. Yani 2-3 vuruş ölüyor yani. Ha. Baksana şuna. Ben daha zorlar diye düşündüm. Aa sen bana ne kadar vuruyorsun? Gel bakayım benim klonum. Oha! Oğlum sen ne kadar çok vuruyorsun lan. Ama kolay da ölüyor. Kolay da ölüyor. Güzel. Oo abi şuna bak. <laughs> 5 vuruyor ama ya. Beklediğimden az vuruyormuş. Neyse zaten bu videoyu burada bitireyim. Şöyle yapmak amaç bu şeydi zaten. Hani bu seriyi severseniz, bu tarz bir şey isterseniz bunun daha gelişmiş hali gelecek. Şimdilik sadece bir bakıma siz devam mı tamam mı diyeceksiniz. O yüzden şimdilik bu şekilde tam hazırlıksız, tam plansız. Çünkü ben şunu sevmiyorum. Eğer izleyicim o videoyu sevmeyecekse ben o video için çok uğraşmak istemiyorum. Şu anda bir deneme amaçlı oluşturduk. Eğer severseniz, böyle bir seri gelsin derseniz bunun daha gelişmişini, daha güzel halini göstereceğim size. Ondan emin olabilirsiniz. Şimdilik bir deneme amaçlı zaten. Aa abi burada daha şeyler varmış. Ben bunları görmedim. Ben bunları görseydim kırardım bunları ben. Neyse. <laughs> İlk videonun günahı olmaz diyelim biz en iyisi. O zaman bu seri devam mı edecek, duracak mı onu siz söyleyeceksiniz. Tamam o zaman bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.